Merhaba güzel insanlar. Ahmet Kaytancı YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğitimci, şair ve yazar Ahmet Kaytancı kaleminden yazıları okumaya devam ediyoruz. Kaytancı, bu hafta köşesine köy ve köylüyü taşıdı. Kaytancı diyor ki, köylü milletin efendisiydi. Şimdi köylü milletin efendisi mi? Birlikte okuyoruz. Millet efendisini arıyor. Köylü milletin efendisidir. Bu sözün Atatürk'e ait olduğu kanaati oldukça yaygındır. Hatta bazıları daha da gerilere gider ve sözün Fatih Sultan Mehmet'e ait olduğunu söylerler. Aşık Veysel'in "Benim sadık yarım kara topraktır" sözünü dilimize türkü etmiş bir milletiz. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda madeni paraların üzerine saban kılıçtan keskindir yazacak kadar toprağı işlemenin önemini benimsedik. Paraların üzerine başak resimleri kazıdık ve toprağa, ziraate dikkat çektik. Toprak işleyenin, su kullananın sözleri ile toprağın ve suyun değerini anlattık. Köylüye, toprağa, çiftçiye destek olsun diye ablemi başak olan Ziraat Bankası'nı kurduk. Toprağa o kadar önem verdik ki ona vatan dedik. Ve bir gün geldi, köylü olmak sanki ayıpmış gibi. Köyleri mahalle, köylüleri de mahalleli yaptık. Köylerimizi terk ettik. Daha doğrusu terk etmek zorunda kaldık. Gözümüz gibi baktığımız bağlarımız, bahçelerimiz, tarlalarımız bakımsız kaldı. Anadolu insanının tabiriyle harap oldu. Büyükşehir yasası ile birlikte köyün adı mahalle oldu. Aradan yıllar geçtiği halde ben bu ad değişikliğinin oradaki insanların hayatında neler değiştirdiğini anlamış değilim. Yani köy olunca elektrik, su, yol gitmez miydi? Evimizde yediğimiz yiyeceklerin neredeyse tamamına yakını köylünün alın teriydi de biz hep beraber el ele verdik, onu inkar ettik. Köylüyü efendi etmek yerine onları iki arada bir derede bıraktık. Ne zaman canımız ne istediyse onları öyle değerlendirdik. Ve zaman geldi soframızdaki yiyeceklerin fiyatlarından yakınmaya başladık. Çünkü toprağı işleyecek köylü bırakmadık. Bir kilo peynirin, etin, sütün, patatesin, soğanın fiyatında boğulduk. Bir ekmek alabilmek için belediyeye ait ekmek büfelerinin önünde ucuz ekmek kuyruklarına girdik. Çünkü biz köylüyü efendi etmek yerine mahalleli ettik. Şimdi tarlalar bomboş duruyor. Uzaktan gazel okumakla, yüksek perdeden nutuk atmakla tarlalar ekilmiyor. Anadolu maalesef boşalıyor. Köylü milletin efendisidir. Doğru. Ama efendi yok. Millet efendisini arıyor. Bulursanız bana da haber verir misiniz? on beş Mart iki bin yirmi bir Ahmet Kaytancı.